Kayıt. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün gerçekten sinirden patlamak üzere bir halde A platformunda mücadelemiz başlıyor. Çünkü oyun gereksiz kasmalar yaratmaya başladı bana, nedenini bilmiyorum. Az önce gerçekten sağdan sola dönemeyecek kadar kastı ve silahım ateş etmedi. Onun yüzünden lan oğlum. Önce silah alan, sonra orada saklanan, hocam çıkanlar oldu geri. Burada mısın? Değilsin. Köpeğe bak. Yanlış tahmin ettik diye bir yerini. Bu ne artistlik? Defol git. Zandım öbür tarafta kutunun ama orada kutu açılmamış. Oraya pussaydı kutu açılmış olurdu. Evet. Benim de bir akılsızlığım var burada. Ama neyse, temiz temiz, sıkıntı yok. Aşağıdan biri S K S mi M yirmi bir mi sıkıyor. Emin olmamakla birlikte yakına gidip bakalım. Ee, kaçabileceğini mi sanıyorsun? Gerçekten kaçabileceğini mi düşünüyorsun? Yani şu an loot'un loot'unu almak için dalsam mı? Derinde değilmiş. Alacağım hocam. Yok. Hiçbir şey de yokmuş ki. Yelek bizde de var. Allah, boğuluyorum. Hocam loot yüzünden boğulsaydım var ya burada. Lan üstümüzde buzul varmış anasını satayım, geberip gidecektik. Ay kafama var ya kafama osurayım. Önümde bir ayak sesi.
Chip terminal is almost ready. Watch out, zombies incoming.
Nereye pustun la öyle? Pusmanın da bir adabı vardır be. Şuna bak. Evet, beş kille temiz bir çıkış oldu da şu aşağıdaki evlerin kapısı mı açık? Hem oraya kaçmışlar gibi. Neyse şu an onunla ilgilenemeyeceğim. Kaçmışlarsa da geri gelmişler. Evet. yüzde doksan ihtimalle bunlar onlar. Daha fazla vakit kaybetmiyorum. Hemen yoluma devam ediyorum. Hocam bu kasmanın sebebi ne ya? Niye kasıyorsun abi? Şimdi adam olabilir ama biraz fazla açıklayacağız. Neyse şu airdrop'a bir gidip millet alırken avlayalım. Şu an bizim ihtiyacımız olan bir durum yok. Gelenleri avlayıp onları aldıktan sonra almak daha mantıklı. Ama alıp kaykaya alıp kaçıp ya da helikoptere binip kaçıyorlar da altında bekliyorlarmış. Benden önce gelmiş uyanık sporlar.
Önümde görünmez oldun. Bak bu lootçu. Başka hiçbir şey yapmamış. Sadece loot. Ne kili bile yoktur Allah bilir ya. Neyse şu an temiz bir şekilde ilerliyoruz. Dediğim anda ilerleyemiyoruz. Hocam. Kafanıza helikopter attım. Evet bu hatayı niye yaptım değil mi? Gerçekten kafama sıçayım. Adama gel dedim, al dedim helikopterimi, kaç dedim. Gerçekten. Bu akılsızlığımı gerçekten bombayla intihar ederek ödemek istiyorum ama bu hadis köpek de indi. Allah'ım ne olur düşsün. Allah belanı versin şerefsiz evladım. Diğer helikopter olduğunu aklıma gelir gelmez şerefsiz bindi onda çaldı. Hocam yok, roket şart ya. Roket kullanmak şart bir de. Hocam oraya bir adam indi. Gördüm evet. Gördüm seni. Oba. Sen gittin. Arkamda arkadaşın da var. Sen de gittin. Şu an benim killerime sıkıyorlar. Bir killimi de çaldırdım hocam. Bir canımı fullleyip bunlarla öyle kapışacağım. Headshot'ı tek yemek istemiyorum. Sizin dayınızın dayanağına dayıyım. Böyle de bir küfür hayatınızda duymamışsınızdır. Şöyle eşekler. Bunlar acaba kuleden mi atladılar üstüme? Ben buraya bir yere pustuğuna eminim. Çıkar göster. Daha fazla uğraşmayalım. Hocam bu... Bak ya hala sıkıyor. İt, it soyları sizi. Aklınızı alacağım oğlum sizin. Can da basmıyorum lan. Göster kendini. Şurada mısın? Yo. Hocam göremiyorum şu anda. Hocam önüm arkam sağım solum. Nasıl bir araya alındık ya. Göremiyorum ki şerefsiz evladını.
Be careful. Invisible man nearby.
Görünmez olunca zaten görünmez oluyorsun. Ha, evet. Hı hı. Hocam.
Sürekli dibimden bir anda adam peydah oluyor. Nasıl oluyor anlamış değilim. Bak bir tane daha. Bu yine biraz uzaktan geldi. Bak bu da bot. Gerçek bot bu, gelmiş benim kilime sıkıyor.
The revived flight will arrive in one minute.
İki kişi orada. Şunun bir götüne. Hocam o ilkinin isabetli olması lazımdı yalnız. Üstüme doğru geldi.
Half of the teams are eliminated.
Göster ama. Abi nasıl içinden geçiyor ya. Bak ya adamı düşürdü.
The safe zone is collapsing.
Abi bu adam nerede pusuyor? Benim niye sürekli yanlışlıkla
Airdrop.
ara katlardan birinden sıkıyor da. Eşşoğlu eşek seni. Sabahtan beri seni arıyorum. İkinciyi de yedim. Birazdan ölmesi lazım. Güzel kili geldi. Sen de in aşağı. İnin aşağı demem gerekiyordu galiba. Biraz kalabalık indiler hocam. Vallahi birisine vurdum görmeden ama. Hocam iki tane yediniz ama.
The revived flight will arrive in one minute.
Ta nereye atladılar Allah'ın belaları. Niye kaçıyorsunuz ki ya? Yaklaşıyorum abi.
Release the holographic decoy.
Killerim çalındı tek tek ya. Bu ne oğlum? Güzel, Allah'tan adam desperadoymuş hocam. Kili bile yar oldu. Karşıdan iki kişi geliyor. Önümde bir kişi. Bir bomba sallayalım oraya doğru. Birisine denk gelebilir. Olmadı. Şunu alın abi. Adam olmadı. Şunu al abi. Sakin ol. Yeleği fullleyim. Öyle icabına bakacağım sana.
Yeter abi, bu ne ya? Sabahtan beri saçma sapan ne kadar ölüm varsa saçma sapan çok yaşamadım da. Genelde hakkımla öldüm ama saçma sapan öldüğüm ölümler gerçekten hakkımla öldüklerimi telafi etti yani. O kadar yani güzel başlıyorum abi. Bir anda bir ayak sesine çıkıyor dört kişi. Cellat yani o botu öldürdün ya, seni hiç affetmeyeceğim.
Release the holographic decoy.
Dursana orada. Orada dur da kapışak. Abi şu launch da bir boşalmadı kule ya. Sabahtan beri kulede birileri kapışıyor. Evet bak birileri atlayıp duruyor kulede ya.
The revived flight will arrive in one minute.
Sağ tarafa atladı. Yukarıda bir helikopter var. Helikopterlerine binip kaçacaklar abi. Riskleri de yok ki. Nasıl satayım. Ben yayan sabahtan beri helikopterimi bir çaldırdım. Atlatıyorum neredeyse ama. Ah be. Aa dur.
Chip terminal is almost ready.
Yok abi bugün hiçbir şey de iyiyim, iyi değil benim.
The safe zone is collapsing.
Bunları fena darladı ama orada birisini de düşürdü ama. Şimdi elinde X P R gibi bir silah var. Hangi silah olduğunu çözemedim ama şu an sollu bir şekilde alana girmek niyetindeyim. Birinde Arktik var hocam. Arktik şu anda tehlike yaratır. Egzotik olduğunu sanmıyorum. Egzotik olsa altın gösterirdi. Ya bak abi Arktik'le sürekli adam öldürüyor da.
It will arrive in one minute.
Full gerçek adam abi kalanlar. Abi niye açarken her seferinde ateş ediyor? Şuna bak, helikopterlerin alayını indirmişler oraya. Oba. Hocam. Galaba. Ha, sağlı sollu araya alındık. Ben direkt bitireceğim. Arkadaşım da yatalak. Onu da bitirdim. Şu an çok gerginim. Şu an acayip gerginim. Bu video olması lazım. Yoksa yetişmeyecek bugüne. İçinden geçemez ama şu anda ya. Abi rezillik bu ya. Vallahi rezillik. Arkadaş indi sağına. Sağıma.
Yazık, tamam. Bunlar evet tahmin ettiğim gibi arkadaş arkadaşlarmış. Hocam daha arkamda adam olma ihtimali beni gerçekten çok korkutuyor ama Tayfun'u da çalmış olduk. Birisi canını azaltmış herhalde. Body'ye tek. Ama üstünde de bir yelek falan da gözükmüyordu. Mayo bu mu? Evet dur. Şu an uzağa saldım. Botmuş. Okey, sakinim. Çok sakinim. Hocam çok sakinim. Bu adam nereye gitti? Şu an bana bunu bir açıklamasını yapmak zorunda. Oo, hocam Arktik'in var. Kurban olurum Arktik'ine. Ama tehlikelisin. Arktik şu anda diğer köyü her türlü alır. Tehlike. Karşı cepheye bir airdrop atıldı. Hocam vallahi bugün elim ayağıma çok fazla dolanıyor ama oyun da saçma sapan kasmalar yaratmaya başladı bana. Hocam şu aşağıdaki adam nereye gitti ya? Karşıda çatışıyorlar. Hocam aşağı taraftan o tarafa pushlamak ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama bir tane de Arktik'imiz var, onu unutmamamız lazım ama pushladım ya. Killer kaçmasın. Beklemedikleri bir anda dalarsam bence daha avantajlı konuma düşerim. Şu an gerçekten sıçtı. Tel kurmuşsunuz her yere. Hocam şu an buraya kaçmam en mantıklısı. Çok fazla tel var çünkü. Ve arkadaşlar düşük. Şu airdrop'a doğru bir sinir gazı attım. Bu tuttu. Ah, onu kaçırmamam lazımdı. Onu kaçırmamam lazımdı. Kaçırmamam lazımdı. Hocam çok gerginim, çok. Hocam sakinim. Sakinim. Her şey daha güzel olacak. Şu an arkadaşım tutuyor. O beni biraz gerdi.
Yine mi savaş makinesi? Allah cezanızı versin sizin ya.
Only two teams left, getting close to victory. We have a winner.
Allah'ım şükürler olsun. Abi ben hayatımda bugünkü kadar hiç gerilmedim ya video çıkartırken. Vallahi çok gerildiğim bir gün oldu. Allah kahretmesin böyle günü ya. iki üç kill de gitti biliyor musun? Çaldırmışız. Benim yirmi yedi yirmi sekiz kill falan olması lazımdı. Hocam bu herhalde beş kişi kalmıştı ya karşımda. Bunlar üçlüydü. O birinci gelip benim düşürdüğüm iki kişi de çaldı herhalde ya. Allah. Neyse videoda bir daha bakacağım. Evet şu anda tahminim beş bin kili geçtiğim bonus. beş bin kili ne lan? beş bin kili ne oğlum? beş bin hasarı geçtiğimi zannediyorum. Tahminim o yönde. Haydi bir bakalım çünkü iki üç kill de çaldırdık. Evet tahminimiz tutmadı. Ama yaklaşmışız. yirmi altı kill dört bin dokuz yüz dokuz hasar ve beş yüz altmış bir iyileştirilen sağlık. Gerçekten bugün hiç gerilmediğim kadar gerildim video denerken. Niye böyle oldu bilmiyorum. Elim ayağıma dolaştı, hareketlerimi kontrol edemedim falan filan. Ama güzel bir oyun çıkarmayı başardık sonunda ama bugüne editi yetişir mi bilmiyorum. Eğer yetişirse bugün yani yirmi dört sıfır dört iki bin yirmi birde izlersiniz. Ama sizin de bir şeyinize sunacağım. Eğer bugüne yetişmezse yarına iki video yayınlarız ve bu haftaki yedi video sözümüzü de tutmuş oluruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce ben video için de like abone istemeyi beceremiyorum. Bunu bana öğretebilecek birisi var mı ya gerçekten? İstediğimde de çok saçma oluyor. Gülünç duruma düştüğümü düşünüp oraları kesiyorum. Ama bunu da öğreneceğiz. Az kaldı. Öğreniriz inşallah. Haydi Allah'a emanet.